Kız arkadaşı Reeva Steenkamp'ı öldürmekten yargılanan Güney Afrikalı ünlü atlet Oscar Pistorius'un çapraz sorgusu devam ediyor. Ünlü savcı Gerrie Nel tarafından sorgulanan Pistorius'un mahkemede sıkıntılı anlar yaşadığı gözlendi.
This matter
Pistorius'u cinayeti işlediğini kabul etmeye zorlayan Nel sanığa şu sözlerle çıkıştı:
discussion before we started, milady, with
"Reeva ile o gece tartıştınız.
she locked herself into the toilet,
Sonra o kendisini tuvalete kilitlemek zorunda kaldı.
shooting and killing her.
That's not true.
Gerçekten onu hedef aldın.
Afterwards, indeed,
Onu hırsız sanıp kazara vurmadın. Yalan söylüyorsun. Artık gerçekleri kabul et."
that is true.
Güney Afrikalı ampute atlet ise savcının suçlamalarını kabul etmeyerek "Bunlar gerçek değil, ben onu öldürmek istemedim" şeklinde cevap verdi. Geçen yıl 14 Şubat'ta sevgilisi Reeva Steenkamp'ı silahıyla vurduğunu kabul eden Pistorius ancak bunu kasten yapmadığını, Steenkamp'ı eve giren bir hırsız sandığını iddia ediyor. Pistorius suçlu bulunursa ömür boyu hapis cezası alabilir.